Evet, Marmaris Kız Kumu gezilecek yerlerden bir tanesi. Marmaris'e geldiğimizde muhakkak uğranması gereken yerlerden. Şöyle ileri karşıya kadar derinleşmeyen bir denizi var. Arabayı da geldiğimizde karşıya park edebiliyoruz. Burada bir e, evet burada bir teras restoran var. Kız Kumu'ndan harika manzaralar. Bu tarafa doğru gittiğimizde karşı tepe çok güzel. Burada denize giren insanlar var. Marmaris'e gelindiğinde muhakkak uğranacak yerlerden bir tanesi.